Deniyoruz ve yargılıyoruz köşemizde bugün bu alet var sevgili dostlar. Bunu birlikte inceleyeceğiz. Bismillah, kılıç gibi çektim ama göreceğiz bakalım vaat ettiklerini yerine getiriyor mu? Bu gördüğünüz sevgili dostlarım fırınlarda vardı ya hani böyle ekmekleri otomatik dilimleyen bir makine. Onun ev versiyonu. Bunu burada birlikte deneyeceğiz. Yersiz ama tatlı bir latifeydi. Bu gördüğünüz bir saç düzleştiricisi sevgili dostlar. Bakalım gerçekten o izlediğim videolardaki gibi saçları düzleştiriyor mu? Şarj ediyorsunuz, atıyorsunuz çantanıza, yolda gidiyorsunuz, otobüstesiniz, saçınız ıslandı, bir şey oldu, saçınızın şurasını düzleştiremediniz. Şak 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 hemen düzleştiriyorsunuz. Dostlarım 3 kademesi var. 1, 2 ve 3. Ben tabii ki 3. kademede düzleştireceğim. Biraz kendisine zaman veriyoruz ısınsın. Hem bana ısınsın hem kendi ısınsın. Isınacak inşallah. Ben bir kahve koyayım geleyim. Bu da o sürede ısınsın. Canım ısındın mı? Bu ısınırsa iyi var ya bak. Bu benim saçımı yakarsa. Miyoji misin, Miyoji misin, nesin? Sizi dava ederim. Sizin donunuza kadar alırım. Saçlarımı yıkadım ve kurutmadım. Objektif bir şekilde yorumlayabilmek için. Şu an yaprak dökümü Necla'nın saçı gibi oldu saçlarım. Abo. Cehennem. 18 derece. Az bir tutamla yapayım. Bakın dalgayı görüyorsunuz. Başladık. Evet, yanık kokusunu alıyorum. Mükemmel. Allah cezanızı vermesin sizin ya. Yine kandım. Yine salak salak paramı harcadım. Yemin ederim beni zorbalasanız hakkınızdır. Şuna bak, saçımı maçımı da kopardı. <laughs> Allah cezanı vermesin. Bu tutamı yapamadı. Daha büyük tutamı deneyecekmişim bir de. Deneyeceğim. Deneyeceğim. Yavaş yavaş gidiyorum. Emre Can, Allah seni ıslah etsin. Emre Can, gerçekten yatacak yerin yok. Ne sizin yatacak yeriniz yok ne benim yatacak yerim yok. Çok sinirliyim. Şuna vereceğim parayla gider bir paket daha kedi maması alır dağıtırdım kedilerime. Yani Allah cezanı vermesin ya. Sinirim bozuldu gerçekten, yeter. Artık yeni bir şey denemeyeceğim, her gördüğüm şeyi denemeyeceğim dedikten sonra sürekli aldığım şeylerin beni hüsrana uğratmasından bıktım. Ama boş verin, insanlardan hüsrana uğramaktansa paramla aldığım ürünler tarafından hüsrana uğramak yine çok koymuyor. Diyeceğim o ki sevgili dostlarım, her gördüğünüzde aldanmayın. Her gördüğünüzde adam sanmayın. Adam sandık çıktı. Şunu da kapatayım da şarjı bitmesin. Lazım olur. Yine komşum. Buradan Miyoji yetkililerine de sesleniyorum. Paramı geri istiyorum. Havale, EFT ne yolla yollarsanız yollayın. Gerekirse kapıda ödeme olur. Paramı geri istiyorum efendim.